Merhaba arkadaşlar. Ben şöyle bir masa hazırladım.
Masa.
Masa.
Bu masada kim yemek yiyecek?
Hayvanlar.
Haydi o zaman. Hazırla. Yemeklerini hazırla.
Hazırladım ya bu ama.
Kenarlara dizeceksin ya. Nasıl yiyecek hayvanlar oradan onu? Böyle yapalım. Buralara koy.
Tamam, buralara filan da koyacağım. İşte.
Göktürk, buralara koyman gerekiyor.
Tamam. Hı.
Evet.
Hı. Hı.
Hayvanlar ormandan gelecekler.
Evet, hayvanlar ormandan gelecek.
Dizdin mi?
Diz.
Geliyorlar.
Dizmedim.
Wow. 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 Çok acıktım.
Tamam, yemek burada.
Hangisini yesem acaba? Arkadaşlarım da gelecek. Herkese kadar var mı?
Var tabi, hem de büyük yılan.
Bayıldım açlıktan.
Wow! Bak.
Wow.
Fil.
Fil.
Ah.
Woo. Wow. Wow. Wow.
Kişilerine yardım ediyorum ben.
Yediriyor musun?
Evet.
Hadi yedirsene oğlum. Öyle mi yiyorlar? Çok lezzetli olmuş.
E, çok lezzetli olmuş. Ben yaptım çünkü onları.
Neler yaptın bize böyle?
E, e, neden? Sizin karnınız acıktı diye yaptım.
Çok acıktı karnımız. Sabahtan beri dolanıyoruz ormanda.
Evet, sabahtan beri dolanıyorsunuz ormanda.
Her yerde yemek aradık ama bulamadık Göktürk.
E, e, evet, her yerde yemek aradınız ama bulamadınız. Ben de size yemek hazırladım.
Evet. Bize gemi yaptın mı?
Gemi gemi.
Yaptım.
Nerede?
İşte bu.
Bakayım. Vay, çok güzel olmuş. Binebilir miyim ben de?
Hayır. Bu gemi çok küçük.
Ama ben binmek istiyorum. Benim boyum zaten kısa bak.
Hayır. Şimdi siz gözlerini kapatın. Ben şimdi birazdan geleceğim.
Tamam, kapattık. Kapattık gözlerimizi.
Tamam. Aç!
Açtım. Vay, ne kadar büyük bir gemi bulmuşsun.
İşte buna verebilirsiniz.
Hadi bindir bizi buna. Gidelim.
Tamam.
Bizi güzel yerlere gezdireceksin değil mi?
Evet.
Nerelere gideceğiz?
E, e, binadan ya binadan buraları görebilirsiniz.
Ay, bulutların yanına nasıl gideceğiz ya? Gemi bulutların yanına gitmez ki.
Hayır, havadan böyle bakacaksınız. Havadan bakacaksınız onlara.
Hmm. Bakar mısın? Bu galiba hala aç, bayılmış yine.
Hayır ya, bu bayılmamız ki. Sadece o öyle durmuyor ki. Sadece bu zıplıyor. O yatıyor galiba.
Anladım. Hadi bindir hepsini hadi.
Güneşleniyormuş.
Tamam. Hayvanları bindiriyoruz sadece.
Tamam.
Gemi kalkacak, çabuk ol.
Evet. Hmm.
Evet hadi. Gidiyor muyuz artık?
Evet, gidiyoruz.
Hadi sür bakalım gemiyi.
Ankara'ya geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Biz de geldik. Hadi.
O zaman yarın görüşürüz.
O zaman yarın görüşürüz. Yarın sizi ben ararım.